Dur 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 dur. 15 geçene kadar mola. Hadi giden gitsin, 15 geçene kadar mola. 5 dakika molanız olsun. Doğru, arka arka izledik 3 bölümü. Arka arka izledik 3 bölümü. Mola yapanlar yapsınlar. Hadi hızlı hızlı. Hemen. O zaman şeye bakabiliriz o esnada. Gerçek hayatta Halo dayı kim? Chat. Hani eski vadicileri göreyim. Gerçek hayatta kimden esinlenme? Hadi. Havar. Aynen öyle. Halil Havar. Gerçek hayatta esinlenen Halil Havar. Grand Turco. Büyük Türk olarak bilinir. Niye biliyor musunuz peki? Bu arkadaş, bunlar bayağı eski kaçakçı bu arada. Bunların ailesi bayağı eski kaçakçı. Bunun Ökkeş diye biraderi var. Ailecek kaçakçı bunlar. Yani bunların ilk haberleri bayağı şeye gider. Eski gazete arşivlerinden falan bulabilirsiniz. Bayağı geri gidiyor bunlar. Büyük kaçakçılık işleri yapıyorlar. Ardından bu eleman Hollanda'da tutuklanıyor. Hollanda'da cezaevine tutuklu konuyor. Yine klasik Baybaşinler'de falan olduğu gibi işte Hollanda, İtalya falan buralarda dönüyor ya. Antepli, evet. Antepli zaten. Bunu Hollanda'da cezaevine koyuyorlar abi 90'da, 90'larda. İçeride yatarken bunu İtalyan Trapani diye bir aile var. Trapani diye bir aile var. Bu İtalyan mafyası bunu Hollanda'daki hapisten kaçırıyor. Kaçırttıkları da bir Kolombiya çetesi. Gerçek bayağı helikopterle gidiyorlar <laughs> Hollanda'ya. Hollanda'daki şeye. Yani öyle bir film gibi düşünün. Giriyorlar buraya. Bu da bildiğim kadarıyla bir şeye bunun yorganıyla mı ne? Yorganını böyle paraşüt gibi kullanıyor. Atlıyor. O şekilde bunu alıyorlar helikoptere. Böyle bayağı spektaküler bir şey. Aynen aynen, çarşafıyla doğru. Çarşafını paraşüt gibi yapıyor, yorganı değil. Çarşafını paraşüt gibi yapıyor. O şekilde atlıyor. Bunu yakalıyorlar 91'de ve kaçırıyorlar. Ondan sonra ortadan kayboluyor. <laughs> Gazeteleri ortadan kaybolunca adam gazeteleri falan şey giriyor böyle. Grand Turco bilmem ne, hani herif Hollanda'nın göbeğinden adam aldılar kaldırdılar yani. <laughs> Grand Turco diye geçiyor şeylere. Aradan bir iki sene geçiyor. Bunu kırmızı bültenle arıyorlar tabii dünyanın her yerinde. Türkiye'de. Tabii Türkiye'de kendi sağlam almış. Rast hasbelkader yine salınıyor bir şekilde. Serbest kalıyor yani. Yanlışlık oldu bilmem ne oldu falan. Haluk Kırcı olayında olduğu gibi. Yine oradan kayboluyor.
Sonra işte bu Lakes olayları falan olunca tekrardan gözler buna dönüyor. İşte bu Baybaşinler falan olduğu zaman işte uyuşturucu kaçakçılığı falan daha fazla yüklenmeye başlıyor insanlar. Bu da tekrardan bunun üzerine yüklenmeye başlıyorlar ve tutuklama kararıyla 94'te bunu tekrar yakalıyorlar. 94'te bunu tekrar yakalıyorlar. Orada final. Ondan sonra sanırım tekrardan bir ara yine para karşılığı bir şekilde sıyrılıyor işin içerisinden. 2008'de yine yargılanıyor. Hatta mektup falan yayınlıyor işte, hani bir pişmanlık belirtisi falan yapıyor. Fotosu var. Pişmanlık belirtisi falan. Hani bu işlerin yanlış olduğunu falan. Hani yanlış yollara girdik bla bla bla. Ben işte devletime yardımcı olmak istiyorum kafaları falan. Bir ara bir spor kulübünün başkanlığı da yapıyor. Nerenin yapıyordu ya? Antep'in mi? Antep'in başkanı mıydı? 2-3 sene başkanlık yapıyor. Gaziantep'te değil mi? Antep Spor Başkanlığı yapıyordu. GS <laughs> yok, GS değil. Antepspor'da başkanlık falan da yapıyor. Maddi olarak çöküyor bayağı ama öyle efsanevi bir kaçış hikayesi vardır bunun. Böyle bir hikayesi var. Dizide bunu bu şekilde işlemişler. Fotoğrafı var mı? Ya olması lazım, bir dur. Bunun yüzünden hatta bunun bir mevzusu var. Koçlara kadar uzanıyor 2000'lerdeki davasından. Rahmi Koç'a kadar uzanıyor. Bu şey kaçakçılığı yapıyor. Tarihi eser kaçakçılığı yapıyor bu arada. Bayağı değerli. Bayağı değerli şeyler kaçırıyor. Bunlardan bazıları da Koç'a. Bazıları Koç'a gidiyor abi. Hatta üzerinden isimleri falan çıkıyor. Bunun üzerine Koç'u alıyorlar şeye, sorguya. Çağırıyorlar sorguya daha doğrusu. Dizide de sanırsam bu tarihi eser kaçakçılığını işliyorlar bir noktada. Dur hatta şunu şuraya vereyim mi? Here you go. Şunu verebilirsin ekrana. İtalyanlar kaçmasına niye yardım ediyor ki? O aileyle işleri var. Türk mafyası baştan beri anlatıyorum size, ilk bölümden beri, Oflu İsmail'den beri. Aşırı derecede İtalyan mafyası da bağlantılı. Yani kafalarına göre girip çıkıyorlar öyle. Çok araları çok iyi. Hatta çok ilginç bu. Sonradan bunu röportaj halinde anlatıyor şeye. Geliyor Türkiye, böyle tutuklama kararı var. Kimse ama tutuklamıyor bunu. Gazeteler yerini biliyorlar ne hikmetse ama polis bilmiyor. Bak şu işe. Çağırıyor böyle, gidiyor orada işte kahve eşliğinde basına demeç veriyor, anlatıyor. Şöyle kaçırıldı, kaçırdılar, şöyle yaptım, buradan atladım, şuradan zıpladım diye. Anlatıyor böyle. Bak verdi mi şu ekrana? Aynen bu. Kaçılmaz denilen Hollanda cezaevinden helikopterle firar eden Türk film gibi macerasını İstanbul'da Milliyet'e anlattı. Büyük firar.
Böyle de bir hikaye. Dizide böyle işlemişler. Polat İstanbul'dan kaçırıyor. Tamam. Mola bitti. Devam edelim kaldığımız yerden. Böyle ince de bir bilgilendirme geçmiş olalım. Geldi aklına. Oğlum akla gelecek ilk iş odur ya. Motor tırın arkasına atarsın yani. Akıla gelecek ilk iş odur bu arada. İlk aklına gelecek şey odur. Oynat. Abi televizyon sektörüne göre yapmışlar ya. O dönem hiç sırıtmıyordu. Biz izliyorduk yani. <laughs> 2005'te izliyorduk. <laughs> Hem de böyle peak yani. Peak sinema diye. Oynat. <laughs> Görev tamamlandı gidermiş buraya. Ökkeş Havar'ı şey yapmışlar burada. Tabii o aralarında böyle bir mevzu geçmiyor onların ama biraz Ökkeş Havar. Halil İbrahim Havar'la beraber şey yapılmış gibi, işlenmiş gibi. Seste bir sorun yok ya. Sesi iyi. Oynat. Önemli bir sahne bu arada bu. Yalnız Pala'nın sessiz sedasız gelişini al bir geri. Güzel çekmişler. Random geliyor anasını satayım.
Hasret kaldılar.
Ruh emici gibi. Sessiz sedasız.
Averelenme.
Oyna bir öne al.
Park edeceğim diye bir saat telefon...
Al öne, burası değil. Al öne. Al al al.
Bu
Bir bölüm daha mı? <clears throat> Var mı sende şuta, indirdin mi? Bir 63 yapalım ya. Ne dediniz o işe? Bir bölüm daha. Var var, bir bölüm daha. Abi <clears throat> bu arada dizinin bu kısmı çok batıyor. İnanılmaz duygusuz ve ciddiyetsiz işlemişler. Yok bence şey. Abi dizinin şöyle bir akışı var. Bunu anlamanız lazım. Alemdar yükseldikçe bu bütün işte kurdukları sahte dünya, amcanın kurduğu sahte dünya çöktükçe her şey romantikliğini kaybediyor. Yani Elif Polat aşkı da o romantiklikte, o çocuklukta, naiflikte değil. Aralarındaki ilişki de o şekilde değil. Yeraltı da aynı şekilde değil. Hepsi tek tek çöküyor onların. Bunu idrak ederek izlemen lazım. Yani gitgide oraya doğru gidiyor.